Bugün biraz genel bir şeyler böyle paylaşalım. Çünkü İsrail konusu da farklı. Oraya neticeye gideceğiz.
İkinci, üçüncü turumuz var daha, sıkıntı yok.
Efendim size burada içimden geleni de yazdım. Dedim ki efendim, Türkiye sevdalısı milli çizgimizde yayın hayatına devam eden ve devam edecek olan Şalom.
Evet. Tamam. Şöyle ekrana da tutabilir misiniz? Döndürün şöyle.
Buyurun, ben size takdim edeyim.
Ben alayım onu.
Buyurun.
Şöyle. Tamam. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Şöyle aldım.
Efendim bazı şahıslar Şalom gazetesi efendim katliamdan yanaymış.
Evet.
Teessüf ediyorum ben o insanları. Onlar bilgisiz konuşuyorlar, bilmeden konuşuyorlar ve teessüf edilecek bir durum.
Evet.
Yani,
Şöyle sevgili izleyiciler bakın. Şalom 75 yaşında.
evet.
Burada Doğan Kasadolu'nun da bir yazısı var. Bu anlamda. Ve bu yazı en önemlisi Türkçe.
Gayet tabii efendim, hepsi Türkçe.
<laughs> Yani İsrail, anti-İsrail diyelim.
Bütün arkadaş.
Şalom gazetesi de Türkçe.
Size yine farklı bir şey söyleyeyim hocam.
İsrail'de Türkçe yazılan bir gazete.
Farklı bir şey söyleyeceğim. Efendim şimdi bu savaş ne zaman vuku buldu? 10. ayın 7'sinde. O zaman başladı işte, yok baskın olmuş, şu olmuş, bu olmuş. Şimdi ben o tarihten önce efendim ne zaman bu şeyde Smotrich'i efendim şikayet ettim. Şey nerede? Bu benim dosyam. Neyse onu okuyacağım. Getirin dosyamı. Getirin dosyamı.
Evet.
Onu okuyacağım size oradan. Şalom gazetesi manşete taşıdı. Ben Smotrich'i, oranın şu anki efendim Maliye Bakanı'nı potansiyel terörist. Yani yarın öbür gün katliam yapabilecek adam. Yani bu suçu önleyin diye savcılığa başvurdum burada.
Evet.
Değil mi? Onu göstermek istiyordum size.
Birazdan göstereceğim.
Evet.
Üçüncü bölümde ben göstereceğim özellikle.
Tamam, onu gösterelim.
Türkan Hanım'dan alacağım, göstereceğim.
Yani Şalom gazetesi böyle bir gazete manşet yaptı bunu. Yani İsrail taraftarı olsa Smotrich'ten yana konuşur. Sen ne yapıyorsun der bana. Ben savcılığa dosya verdim. Dedim bu potansiyel terörist zaten. Orada bir Filistinli kız tutuklanacak. Efendim polis gitmiş. Kız tokat atmış polise. Tekrar tutuklamışlar kızı Filistinli. Bu sefer adam ne diyor? Niye tutukluyorsunuz ya? Dizine sıkın bir daha yürüyemesin. Şimdi böyle bir adam, bir canavar bu.
Evet.
Bu kabul edilebilir bir şey değil. Dolayısıyla ben onu burada bir takım olaylarını da yakaladım. Güzel bir dosya ben kendim bizzat hazırladım, savcılığa sundum.
Birazdan o dosyayla devam edeceğiz.
Tamam.
Evet.